Asil, asil çocuk olacak, ben baba olacağım. Brookhaven'da onu yakalayacağız. Neyse oğlum, ben işe gidiyorum, arabayı da bak. Şey yap.
Tamam ben ben bakarım babam. Babam.
Gideceğim, para kazanıp araba alacağım.
Tamam ama tamam ben eve gidiyorum baba.
Çünkü şöyle al, al. Sen git annenin eve, ananın evine git.
Tamam babacığım. Baba <laughs> şimdi
Bu arada evimizi değiştiriyoruz oğlum.
neden?
Evimi değiştireceğim. Oğlum ellerini niye tutukluyorsun? Tutuklamış gibi yapıyorsun.
Ne yapayım, hoşuma gidiyor.
Sana yıldızlı evi alacağım.
Hoşuma gidiyor baba.
Al oğlum. Al. Al hadi ben giderim.
Hadi baba.
Eski püskü arabamızı çıkartacağız ama herkes gülmezse iyi.
Şimdi şöyle.
Herkes gülmezse iyi.
Şöyle ben ben annemin evin evisinden çıkacağım ve babamın evine gideceğim.
Çünkü arabamız yok. Oğlum bak ben tramvayla gidiyorum. Korkma sakın.
Baba senin evin nerede?
Annenin evinde.
Benim annemin evini ben satın aldım baba.
Annenin evinin önünde. Bak ben Krallar Mahallesi'ne gidiyorum. Tramvay. Şimdi hemen üstümü tramvayda değiştireyim.
Baba ben ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın oğlum?
Ben senin bilgisayarından bütün paranı çektim kredi kartında elimde.
E ne yapalım?
Yani şimdi ne yapacağım biliyor musun? Git, gideceğim otel satın alacağım.
Oğlum ben zaten otelde çalışıyorum ulan.
<laughs> Oteli satın alacağım, seni de kovacağım.
Evet.
Satın alıyorum, aldım.
Allah seninle kıyafetimi gidiyorum.
Aldım baba. Bütün para gitti baba. Baba neredesin baba?
Oğlum git Allah aşkına. Dalga geçme.
Babam nerede? Babam nerede acaba ya?
Geleceğim birazdan.
Babam nerede? Babam yok, ben burada oturacağım. Ya da ben evime, ben otelime gideceğim. Oturu sürükleniyorum ben. Neden böyleyim? Niye? Hemen kalk ya. Gerinme. Gerin. Ben şöyle hop. Gandar Star. İyi iyi. Konuş. Yani babam yok. Babam yok. Tezahürat. Helal helal. Oh.
Hadi geliyorum oğlum ben.
Oh babam yok.
İşe gidiyoruz.
Oh. Oh oh. Şöyle he, hemen hemen ben de şu oteli satın aldım.
Kral Mahallesi'ndeyiz şu anda.
Müdür, ben müdürüm şu an. Şöyle müdürlük yerine geleyim ben. Şöyle müdürlük yerine geleyim. Şöyle
Duraktan otobüse bineyim bari.
Şöyle.
Para da yok ki cepte. Oo.
Babacığım oteli.
Banka soydular.
Babacığım işine gelsene be. Babacığım işe gelsene be.
Geliyorum banka işime.
Hayır sen bankada çalışmıyorsun, unuttun mu?
Oğlum ben bankada çalışıyorum.
He? Ben buradan paramı geri almak istiyorum.
Çilek yiyecek misin sen?
Ha?
Çilek sever misin?
Ben ben de yiyeceğim.
Sen yediğini zaten biliyorum oğlum.
Ben hani pudraya batırıyorum ya.
Özellikle
Evet arkadaşlar
Öyle.
pudra varsa vereyim
bankaya gidiyorum.
Öyle yiyeceğim anneciğim.
Of be, şu arabaya bak.
Annem şu annem arkadaşlar, yani bu benim Brookhaven'daki annem de sesli konuştu daha demin.
Yakında polis işine gireceğim ya.
Evet, bana çilek getirecek. Tabii çileki Brookhaven'da bulabilirse.
Buradan ben.
Babacığım, babacığım ben burayı da satın aldım.
Oğlum ben atla geldim. Oğlum bu banka zaten benim, satın alamazsın ki.
Ben niyeymiş babacığım, aldım bile.
Banka zaten benim oğlum ya. İkimizin ya. Zaten banka istediğin kadar senin. Boş boşuna paranı niye harcıyorsun?
Babacığım ben babam ben buradan ben buradan babam ben buradan senin paranı çektim babacığım.
Git paranı al. Oğlum istediğin kadar para çek. Biz zenginiz. Oğlum oradan istediğin kadar para çek.
Al babacığım al.
Sınırsız var.
Fakire elli kuruş al babacığım. <laughs>
Oğlum.
Al babacığım al.
Biz zenginiz zaten.
<laughs> Hop paraları saç saç bitmez saç.
Evet şimdi sen baba oluyorsun, ben çocuk oluyorum.
Hayır yaramazlık yapacağım şimdi. E babacığım şimdi.
Ben baba. Arkadaşlar.
Hayır ya biz şimdi, şimdi ben yaram. Babacığım evini patlatmaya gidiyorum babacığım. Ev, evini patlatmaya gidiyorum babacığım.
Agı agı agı.
Lan babana ne oldu? Sen, seni peri çocuk yapmış.
Agı. Agı agı agı.
Ne oldu lan? Ana pe, peri gidiyor. Babamı bebek yapmış.
Agı agı agı.
Bir yerinde dur oğlum, seni alayım.
Agı agı babamın etini kaçıracağım eşek sıpası.
Ne yapıyor lan bu? Lan ne, aman ben bunun evini şey yapayım da patlatayım da bu düzelince şimdi söylerim ha.
Agı agı agı.
Ya, bu, ya hadi ya. Hayır, hayır ya. Ben yaramazlık yapmadım.
Nasıl yaramazlık? Yaramazlık yapalım. Kanka hadi gel yaramazlık yapak.
Lan hadi babamın şeyine gidiyoruz.
Hadi atla, arabamı çıkartacağım. Babamın arabasını alacağım şimdi. Şu atı.
Ben ben gidiyorum a, annemin evini patlatmaya.
Ben de geliyorum. Agı agı agı.
Ben annemin evine gittim, gittim, gittim. Ben annemin ay, annemin evi nerede?
Kızımı göstereceğim.
Efendim
Annemin evi nerede? Annem taşınmış. Annem otele gelmiş. Annem otelde kalıyor artık. Ne? Anneciğim neredesin? Neredesin anneciğim? Bıcı bıcı yaparım. Bıcı bıcı yaparım. Dayım vermiş gibi korkarım. Bıcı bıcı yaparım. Dayım vermiş gibi korkarım. <laughs> Bıcı bıcı yaparım.
ben de geliyorum kanka.
Dayım vermiş gibi korkarım.
Aa,
Bıcı bıcı yapayım da.
ben de erkek olup geliyorum yanına.
Kapımı çaldı. Bekle oğlum yok kesin.
Birisi geldi.
Bulmuştur beni o. Her zaman bulur.
Fakir kankam neredesin?
Anne ben geldim. Gerçek oğlum geldi. Süt oğlum gelmedi. Anne neredesin? Anne duş mu alıyor?
Sensin lan o sağlı.
Anne hakikaten duş alıyor. Bakmayın şimdi.
Şimdi ben kız olacağım, tamam mı?
Hayır. Şimdi şöyle annem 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 galiba markete gitmiş. Hemen markete gidelim. Koş koş koş. Sıkıtırım sıkıtırım getirmedim. Neyse hadi markete gidelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Allah. Şu çocuğu da bulamadım kaç yıldır ya. Gerçek çocuğumu. Ben de süt çocuk tuttum. Niye ya? Aman şuradan ben market arabasını alayım. Hemen gidecek. Aha. Şimdi gidelim. Bir tane şu içecekten alayım. Enerji içeceği belki iyi gider. Hmm. Bab şimdi şöyle araba alsak. Bakayım belki.
Açıl bak bak.
Ka ya! E, kaç yıldır bulamadım, babamı bulurum. Aa babacığım.
Evet arkadaşlar, bu biraz kastı.
Babam buradaydı. Nereye gitti? Neyse hemen.
Kanka açıl olmuşum.
Tamam. Şöyle hemen ben ba babama bakmaya gideyim. Aya. Anne şöyle annemin evine geldim yanlışlıkla. Şöyle hemen ben gideyim.
Şöyle şöyle gidelim bakayım.
Ben de oradayım. Nereye gidiyorum zaten ben.
Anne benim ya benim babam nerede ya?
Bekle geleceğim, ka kazağımı değiştiriyorum.
Babam nerede ya? Bebim nerede? Babam nerede? Bulamıyorum onu. Babam yok.
Ben seri katil olmuşum.
Tamam.
Bekle geliyorum.
Ama artık ben de şöyle babam yok ama neyse ben de havuzu izlerim. Şibi şibi dop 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 yaş yaş yaş.
Şuradan silahımı alacağım, bıçağımı alacağım.
Şibi şibi dop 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 yaş yaş yaş. Şibi dop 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 yaş yaş. Şibi dop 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 yaş yaş. Ana çok yükseğe zıplıyorum. Uy!
Seri katil geliyor.
Uçuyorum. Havuzda. Uy! Şimdi bu atlayıştan sonra uuu,
Burada fakir var. Gel bakalım buraya.
havuza girelim. Havuzda uy! Çakıldım yere ama bir şey olmadı. Burada arabanın ne işi var?
Oo, çok tatlı kız çalıyor. Şu kıza bak ya, gitarcı olmuş, çok tatlı değil mi?
Ya burada ne işi var bu arabanın? Neyse bedava araba alırım belki. Lan ne oluyor? Silah sesi geliyor.
Birisini vurdum.
Ne oldu?
Seri katil.
Ne oldu? Ne oldu orada? Ne oldu? Ne oldu? Ana bu ana bana bir şey, ben bir şey hissediyorum ya. Ne oldu bana? Ne oldu bana? Bir enerji geldi.
Burada
Ana Sonic olmuşum. Çok hızlıyım. Ama neyse boşver. Şimdi bakayım o.
Asil yüzüne bak, tam bir seri katil olmuşsun değil mi?
Nerede benim? Buradan silah sesi geliyordu. Bu anne lan birisi birisi seri katil gibiydi. O ne? Elinde taşıyor bir işi. Hapishaneye mi gidiyor yoksa? Hakikaten hapishanede. <laughs> Seni gidi seni. Yanlışlıkla tuşa bastım. Anne! Anne polis yine yakaladı. Bu seri katil. Konuş konuş.
Anne!
Dur dur sen duruyor musun? Bayılıyorsun, ben seni alıyorum.
Anneciğim!
Bayıldım.
Uy, bana bir şeyler oluyor.
Kabul et, kabul.
Önce dalga geçeyim ben bu seri katille. Ondan sonra da hayır.
Asil ölmüşsün, öldün, bayıldın.
Allah!
Ölmüşsün.
Allah bana bir şeyler oluyor.
Allah kimsin?
Ay.
Şimdi kabul et sen. Kabul et.
Kabul mü? Neyi?
Sırtıma alıyorum ya seni.
Sırtına mı?
Artık birbirimiz seri katiliz.
Sonra.
Ben senin babanım artık, tamam mı? Böyle baban oldum ben senin. Tamam mı?
Uy. Ay. Ne oldu?
Ha. İstek istek. Ya siz zombi oluyorsun sen de. Seri katil ol, benim yüzümü al.
Hayır.
Hapishaneden kaçamayacaksın.
Uy.
Hep orada duracaksın. Sonra kaçacaksın.
Anne. Ne oldu bana? Ay, uyanayım ben ya.
Ha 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 ha.
Ne oluyor lan? O ses ne? O ses ne? Lan yüzüme ne oldu benim? Ana bu hapishane, ben buradan kaçmasını biliyorum. Gizli gizli gideyim ben buradan. Şöyle gizlice şuraya geldik. Şimdi şöyle ben şuradan çıkalım. Sonra şu havalandırmalar. Şuradan kaçalım. Ana bura açılmış.
Gel buraya, yakalayacağım. Neredesin küçük velet?
Anca yakalarsın sen beni. Allah çıkmaz. Çıkmak çıkmaz sokak ama şimdi ben buradan kaçışını biliyordum. O yüzden hemen kaçtım. Şöyle tamam kaçtım. Şurada saklanacağım. Ben nasıl olsa bir bebeğim.
Hadi dans yarışması yapalım.
Şimdi ya da ben bununla bir anlaşma yapayım. En iyi dans yapan kazansın. E o kazanırsa beni kaçırsın. Ben kazanırsam o hapishaneye girsin. Nerede o? Ama ben ben kazanıyormuşum. Şöyle nerede bu? Ana bebek neyin orada mı yoksa beni gördü mü?
Ben şimdi oğluymuşum onun, tamam mı?
Nerede bakayım bebek? Niye geleyim ben biraz oyun oynayayım. Ana bebek. Ne oluyor be? <gasps> Bu seri katil ne alaka şimdi? Ne? Bu bu kim ya?
Vuu. Bu kim? Bir şeyler söylüyor.
Dur bekle, bir şey arıyorum.
Ya ne oluyor ya? Aman.
Kötü.
Anne. Ben şuraya saklanayım bari. Şöyle.
Kötü.
Şöyle yatayım ben buraya. Uzanayım ben şuraya.
Kötü maske korkunç. Aa çıktı bak. Korkunç maske.
Ben şöyle uzanayım böyle. Oh mis gibi valla.
Korkunç maskeleri aldım.
Çok iyiyim ben. Çok iyi. Çok iyi yatıyorum artık. Şöyle yatıyoruz. Şöyle çok iyi yatıyoruz ya. Çok iyi. Ben de biraz şurada oyuncaklarla oynayayım. Kalkayım şöyle. Şöyle. İnge, inga. Anne şurada daha güzel, daha güzeli varmış. Şöyle oturup oynayayım. Şimdi oturayım ben şöyle.
Benim gibi yüz,
Nerede benim?
benim gibi karakteri asla yapamazsın benim gibi.
Şöyle oturalım. Nasıl? Ot Anne ben ben oturmayı unuttum. Nasıl oturacaktık biz? Oturma neydi?
Benim korumalarım var.
He, şuydu ya. Şöyle. Inga, inge.
Bak.
Inga, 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 inga.
Evet arkadaşlar, seri katil gibi dolaşıyorum. Korumalarım da var.
Canım. Gel canım. Canım oyuncağım.
Korumaları çıkartacağım, ben korkak değilim.
Oyun. Şöyle. Şöyle hemen.
Hacker bilgisayarımı takacağım.
Oh, ben biraz şeye gideyim. Havuzda yüzeyim. Ha, şimdi ben... Anne benim babam nerede ya? Neyse. Anne burada... Burası... Bura nere? Burada gizli geçit gibi bir şey duruyor burada. Gizli geçit burada. Hemen bakalım. <gasps> Gizli geçit. Koş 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 koş. Ne var burada? Kim kazdı bu tünele? No. Bur Bura nereye? Buradan ben ben buradan çıkmayayım. Başıma iyi şeyler gelmez. Hemen ben fener alayım bari. Fener fener aldık. Fener aldık mı ya? Şöyle hemen feneri elimize alalım. Şöyle.
Şöyle. Nerede? Bu ışık düğme gibi duruyor ama şu ışığa bir tıklayayım ben. Şu ışığa tıkladım. Oh, burası açıldı. Burada kamera var. Nereye gösteriyor bro? Polis kameraları mı? Bütün, bütün şehri gözetleyebiliyorum. Bu çok iyi.
Evet arkadaşlar buraya geldik.
Olmaz. Ben de senden kaçıyormuşum, tamam.
Ben korkacağım ya.
Neredeyiz şimdi? Bakayım seri katiller burada mı? Yok, burada seri katil yok. Ama orada polis vardı. İlgimizi çekti. Hemen şuradan çıkalım. Hemen şuraya geldik. Hızlı geçiş yaptık. Hemen şöyle. Orada seri katil mi var acaba? Çünkü polis vardı da. Şimdi şöyle gidelim. Bu kim be? Seri katil. Bunun yüzüne ne oldu daha demin? <laughs> Koca gözlüklü. Hemen ben şununla dalga geçeyim ya. Dalga. Aa, sen de dalga geçiyorum. Koca gözlüklü. Aa, koca gözlüklü. Ne oldu buna? Anne! Anneciğim. Anneciğim. Anne.
Aa, ben bunu biliyorum. Buttercup. Powerpuff Girls.
Biliyorum. Anne ne oldu? Hemen şöyle. Ben kaçtım anneciğim. Anneciğim. Ne oluyor be? An Bakayım gitmiş mi? Gitmiş. Anya burada. Kim var bu? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Ben kralım çocuk.
Ee, yani ne yapabilirim?
Seni burada tut- hapse attırabilirim.
Yani. Ben kaçarım her hapisten, biliyorsun bunu.
Yo, bilmiyorum çocuk. Acaba ben neyim çocuk?
Nesin?
Sana ne çocuk? Çok çok üzüleceksin.
Bir de sana bir şey itiraf etmem gerekiyor. Ben neyim biliyor musun?
Nesin çocuk?
Keko. elli kuruş ver lan okulum.
Oğlum bir git lan.
<laughs> elli kuruş ver. Bak kafanı böyle ezerim işte.
Oğlum bir git.
Benimle uğraşma.
elli kuruş ver, elli kuruş ver oğlum.
Bana bunu yaptırmayacaktın. Şimdi yandın. Ben seri katilim.
Hop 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 kamberstan e e. Ne oluyor lan? Ama neyse ben gidiyorum. Ben tavşan oldum gidiyorum. Ben tavşan oldum. Ben tavşan. Ben tavşan. Ben tavşan oldum tavşan. Ben tavşan oldum. Ben tavşan olup gidiyorum. Ben da ben onu buldum ki. Ben tavşan oldum gittim. Ben metroya bineceğim. Gideceğim buradan. Ben metroya bineceğim. <coughs> Oturayım şuraya. Aha gidiyorum valla. Ben şeye gideyim ya ormana, bu beni ya da ben krallığın yerine gideyim. Ben kral krallığın yer, yerine gideyim şöyle. Kralın yerine. Aa kralın yeri. Geldim hemen şöyle gideyim. Metroya. Aha kralın yeri ama kral taşınmış ya. Ama neyse ben şu kızlıyım. Şurada ben saklanayım, belki beni bulamaz. Ya da ben, ben niye buraya ışınlandım? Ama neyse koş. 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 Zıpla tavşan zıpla. Ana yine orada bir tane adam var. Hemen gideceğim yanına. Yine burada adam var. Hoba hoba. Sen beni kovalıyor.
Tamam hemen geliyorum, bekle.
Bu ne ya? Bu kim? Hop hop. Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Birazdan kim olduğumu göreceksin.
Bu,
Neyim acaba ben?
bu ne li? Oğlum maske çıkar. Annem yasakladı bu, bunu.
Tamam. Çıkartacağım.
Hala maske taktı, ben gidiyorum. Bu nasıl maskedir? Çok korkutucu, ben gittim. Buraya giremez o çünkü o büyük. Buraya girmesi yasak bu alana çünkü o büyük.
Nasıl çıkartacağım ben bunu?
Yeah.
Heh, tamam.
Nerede o? Ana burada yine bir tane adam var.
Ben de paylançoyum.
Lan siz de bir bitmediniz eşek.
Bu ne? Bu neydi şimdi? Böyle palyaço mu olur?
Al böyle olur lan.
Bana ne? <laughs> Kedi palyaço. İyi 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 iyi. Bu bu konuştu.
Bak ne yaptım kendime.
Sakallı Mahmut oldu şimdi. <laughs> Ben burada oturup seni izleyeceğim. Çok güzel. Şöyle oturalım. Dans. Şöyle ben önünde dans edeceğim böyle. Böyle dans ederim. Hayır, yasak o.
Çok fena.
Hop, senin üstünde dans edeyim.
Böyle olur mu lan paylanço?
Ben üstü, ben burada oturup seni iz... O neymiş bakayım?
Bekle bekle. Bekle lan sen.
<laughs>
Allah dur.
Ne yapayım be? Ne yaptın sen?
Bekle lan sen.
Ben kaçıyorum.
Peki böyle olur mu lan paylanço?
Ben kaçıyorum. Yas yasak vardı.
Tamam. Lan
Ben kaçıyorum. Anne bana yardım et.
Aa kar yağıyor.
Hayır, yağmur yağıyor.
Kar doldu.
Allah, yağmur yağıyor. Üşüdüm, ben metroya gidiyorum ya da otelime. Otele mi gitsem? Orada benim evim var. Zaten otelin sahibiyim ya. Gir şu eve. Bir tane bir tanesine gireyim.
Benim görevim kötülük.
Şuna gireyim. En yakın bu çünkü.
Şimdi,
Gitle şu kapıya. Bu, bu manyak da giremesin.
şimdi gizli yerlere gireceğim. Gizli geçitlerime gireceğim.
Ben bir tane gizli geçit biliyorum. Orası da korumalı. Hemen oraya gitmeliyim. Ana, bir tane bir şey buldum yolda. Kredi kartı, bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor?
Ben uzaylı.
Şöyle ne işe yarıyor o ya?
Bu da çok iyi. Evet arkadaşlar şu anda yapıyoruz. Çok güzel şeyler yapıyoruz.
Ne oldu ya?
Sabahtan beri hareket etmedim.
Of. Ne oldu be? O ya, ben bunu alır almaz uçmaya başladım.
Şimdi ben hacker'ım.
What? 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 Ben bunu alır almaz uçmaya başladım. Oh no. Uçuyorum. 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 Uçuyorum bakayım, çok yükseğe zıplayabiliyorum. Çok iyi bir şey. Hemen gideceğim, hemen gideceğim, hemen gideceğim. Benim bildiğim gizli geçitte zaten çok zıplamamız gerekiyor.
Şimdi şu maskeyi kim taktı bana?
Ama merdivenden çıkmak çıkınca beni görür. O yüzden merdivenden çıkmayacağım. Polis karakolunun üstünde.
Kupa. Aman merdivenden çıkacağım ben. Ah tamam çıktım. Şuradan girelim. Buraya bilmiyordur inşallah o. Kaçtım ben burada.